Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
İlk kan. Düşman katledildi. Harika oyun. Düşman katledildi.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum. Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Toplan.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Annem başkalarını yargılamaz.
Takım arkadaşın geri çekildi.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun? Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Düşman seri katile bağladı.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Altında berabereyiz.
Teşekkürler. Tamam.
Zorbalık yapmayı.
Teşekkürler. Düşmanı katlettin. Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti. Tamam.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür. Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler. Zorbalık yapmayı Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Teşekkürler.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Düşman seri katile bağladı.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor. Katledildi.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs> Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Takım arkadaşın katledildi. Bağlantı kesiliyor. Kaplumbağada toplanın.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Bağlantı kesiliyor.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane. Zorbalık yapmayı kes.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Düşman katledildi.
Savaş büyüsü hazır.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Buraya kadar.
Ne harikalar.
Geri çekil.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Takımın bir kule yıktı. Bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Toplan. Toplan.
Zorbalık yapmayı
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Düşman katledildi. Seri katil.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi. Miau! Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Toplan.
Hayya!
Geri çekil.
Bağlantı kesiliyor.
Toplan.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bağlantı kesiliyor.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi. Teşekkürler.
Buraya kadar.
Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor.
Miau! Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Bağlantı kesiliyor. Tamam.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin? Annem başkalarını yargılamamamı söyledi. Arigato.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Harika oyun. Harika oyun.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle
やれやれ。
Buraya kadar.
yapar.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane. Zorbalık yapmayı kes.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ulti hazır değil. Harika oyun.
やれやれ。
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
やれやれ。
Bağlantı kesiliyor.
やれやれ。やれやれ。 Düşman seri katile bağladı.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun.
Kana doymuyor. やれやれ。
Zorbalık yapmayı kes.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Saldır. やれやれ。 Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Toplan.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Harika oyun. Harika oyun.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Takımın bir kule yıktı.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Tamam.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Seri katil.
2'de 2. Rakip katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Geri çekil. Bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Durdurulamıyor.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar. Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Ezip geçti. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Zorbalık yapmayı kes.
Bağlantı kesiliyor.
Toplan.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Zorbalık yapmayı kes. Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman kendini aştı.
Tamam.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Lord'a saldır. Harika oyun. Çalıya dikkat.
Düşman ezip geçiyor. Düşman lordu katletti.
Hallederiz. Sadece geriden oynayın.
Toplan.
Zorbalık yapmayı kes.
Geri çekil.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman aman vermiyor.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Geri çekil.
Zorbalık yapmayı kes.
Harika oyun.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Çalıya dikkat.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Harika. Tamam.
Kuleniz yıkıldı. Toplan!
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun? Hayır!
Geri çekil.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Elmalı sultalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Geri çekil.
Zorbalık yapmayı kes. Hayır!
Saldır!
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi. Yolun sonunu yaşayan küçük K için bir tane.
Düşman destan yazıyor.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Harika oyun.
Ne harikalar. Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Takım arkadaşın katledildi.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Tamam. Özür dilerim.
Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Geri çekil.
Hayya! Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum. Hayya! Hayya!
Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı kes. Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Teşekkürler. Bağlantı kesiliyor.
Toplan.
Elfler çok tatlı ama Leoninler
Lord'a saldır.
Bir düşmanı katlettin.
kadar değil.
Toplan. Toplan.
Bağlantı kesiliyor.
Toplan.
Ormana geri götürün.
Bir düşmanı katletti.